Merhaba.
Sen ne yapıyorsun bugün Bade? Çalar mısın bizim için o gitarını? Bakın arkadaşlar. Badeciğim, bana oradan bir tane yıldız bulabilir misin? Yıldız. Yıldız neredesin? Pembe yıldızcık. Hayır, ortada pembe yıldız. Evet, buldun. Bas bakalım ne söylüyor. Pembe
Kuş.
Pembe yıldız dedi. Peki Bade, orada kırmızı bir üçgen var mı?
Var.
Kırmızı üçgeni bulabilir misin?
Burada.
Aa, kırmızı üçgen yıldızın yanında. Aa, <laughs> neler yapıyorsun? Bade böyle şarkı dinliyor arkadaşlar, bakın. Bu mutlu şarkı dinleyen Bade. Evet.
Burada yıldız.
Üçgen istiyorum ben, bir tane kırmızı üçgen.
Bak bu yıldız.
Bak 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 bak, kurbağalı kırmızı üçgeni gördün mü? Kurbağalı kırmızı üçgen. İşte burada.
Bak. Bak. Ne? Bak burada.
Evet. <laughs> Bade biraz fazlaca etkilenerek dinliyor arkadaşlar. <laughs> Oyuncu Bade. Badeciğim, senin uçurabileceğin bir arı var mı burada arı? Hadi arıyı uçur bakalım, uçur. <laughs> Şimdi arı uçsun hadi. Uçur bakalım. Bak böyle uçuracaksın. Bak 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 bak, geliyorum geliyorum, bak bak.
Bu yıldız.
Bade, ben çalayım mı senin piyanonu?
Yok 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 yok.
Bak. Çalıyorum. Ay <laughs> yapma. Bade, şuradaki ne? Şu. Şu ne? Bu ne yapıyor merak ettim, bakayım.
Günaydın.
Günaydın. Bir daha çevir bakalım. Çek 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 çek. Aa, bu bir gece gündüz.
Bugün hava güneşli.
Güneş çıktı. Şimdi.
Şimdi uyku zamanı.
Aa, Bade bir şey gördüm kolunda. Bu nedir?
Aa, uçak dövme. Ne Bade, bir daha söyle arkadaşlarına.
Uçak.
Uçak. Aa, o ses nereden çıkıyor?
Buradan.
Ne o? Bir kelebek mi?
Ben güzel bir kelebeğim.
Aa, ben güzel bir kelebeğim dedi. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la lay lay la la.
Görüşürüz arkadaşlar.